Daha önce kanalımızda zeka soruları içeren bazı videolar paylaşmıştık. Bugün bunlardan bir diğeri karşınızda. Az sonra zekanızı test edecek ve sizi eğlendirecek on zeka sorusunu izleyeceksiniz. Ya Meraktan'ın videolarını ilk siz izlemek için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Çikolata sudan on T L fazlaysa çikolatanın fiyatı nedir? Bu gerçekten zor bir soru, düşünmeniz için sizlere on saniye süre. Bilenlere tebrikler. Su elli kuruştur. Yani çikolatanın sudan on T L fazla olması için cevap on nokta beş T L olacaktır. İki kişi satranç oynuyor. beş maçın üçünü alan kazanacak. Ancak bu iki kişi de üçer el kazanıyor. Sizce bu nasıl olabilir? Soruda karşılıklı oynadıkları yazmıyor. Bu durum ancak farklı kişilerle oynarlarsa mümkün olabilir. Sizce bu otobüs hangi yöne doğru gider? Süreniz başladı. Otobüs sol tarafa gider. Çünkü bu otobüsün yolcuları indirmek için kapısı diğer taraftadır. Bu tişörtte kaç tane delik vardır? Size küçük bir ipucu vereyim, cevap iki veya altı değil. on saniye süreniz başladı. Cevap sekiz delik olacaktı. Çünkü sadece yırtıklar delik olarak geçmemekte. Bunun yanında kol delikleri, boyun ve tişörtün altındaki delikler de var. Bu şekilde altı delik oldu diyebilirsiniz. Ancak biraz düşünürseniz tişörtün arka tarafında da iki delik olduğunu anlayacaksınız. Yani cevap sekiz delik. Noktalı olan yerde bir eksik harf var. Bu sizce ne olacaktır? Bakalım on saniyede kimler bilebilecek? Süreniz başladı.
Bu harfler haftanın günlerinin baş harfleridir. Yani eksik olan gün perşembedir. Boş olan yere P harfi gelecektir. Dört arkadaş bir bilet gişesinin önünde sıraya girmiştir. Bu dört kişi hakkında şu bilgilere sahibiz. Hakan sıranın en önünde değildir. Nazan Efe'nin en önündedir. Aylin sıranın en arkasındadır. Bu bilgilere göre en önden üçüncü sırada kim vardır? Sıranın önden üçüncü sırasında Hakan bulunmaktadır. Bu fotoğrafta sizce kaç kız vardır? Dikkatlice inceleyin. Fotoğrafta iki kız bulunmaktadır. Diğer görüntüleri de aynalar çıkartır. Karşınızdaki harfleri inceleyin. Sizce en sondaki soru işaretinin yerine hangi harfler gelmelidir? Dikkat edin, bu harfler belirli bir mantığa göre ilerlemektedir. Soru işaretinin yerine sırasıyla E, K ve A harfleri gelmelidir. Ekim, Kasım ve Aralık şeklinde. Musluk açılırsa tanklardan ilk başta hangisi dolar? Eğer musluk açılırsa ilk başta üçüncü tank ve daha sonrasında da dördüncü tank dolacaktır. Karşınızdaki fotoğrafa göre en alttaki işlemin toplamı kaç olacaktır? Yani Hindistan cevizi, elma ve muzun toplamı kaç yapar? Bulduğunuz cevabı aşağıdaki yorumlar kısmına yazın. Bakalım kim doğru bilebilecek? Hepsini okuyor olacağız. Bu videomu beğendiyseniz bana destek vermek için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takipte kalın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.